Ben bu yola Yüce Allah'la geldim. Yüce Allah'la birlikte bitiririm. Hiç kimseden korkum yok. Yapmış olduğun yanlışların hesabını nasıl Allah'a vereceksin kıyamet gününde? İki elin yakanıza yapışacak. Hem Yüce Allah, Efendimiz Aleyhisselam hem bir de bizatihi olarak şamsın.
Dahi bir topluluk yola koyuldu, küfürle anlaşıp meydan okudu. Bir yiğit Ammar gibi karşı durunca, Belamları kaçtı, duramaz oldu. Bir yiğit Ammar gibi karşı durunca, Belamları kaçtı, duramaz oldu.
8 milyardan da olsa, tek başıma da olsa kimseden korkum yok. Benim anayasam Kur'an, önderim Hazreti Muhammed'dir. Her şeyin bu dünyada ve ahirette bir hesabı var, bir vakti ve zamanı var.
Ya buradaydı, buna onun kime zararı vardı Allah için ya? Kim burada bu kadar insan var, kim ondan incinmişti? Hiç kimse incinmemişti ya.
Dükkandan çıkarken değil, evine giderken değil, namaz esnasında.
Dayı oğlun nasıl biriydi?
Vallahi oğlum çok iyiydi. Gariban yani. Çok iyiydi.
Hazreti Ebubekir'in mübarek kölesi şehit olduğu zaman zahiri olarak yani öldürülen kaybeder. Ama Hazreti Ebubekir'in mübarek kölesi ne dedi? Ben kazandım. Şehadet aslında murada ermektir. Şahit bir kerecik görür. Ama şehit sürekli görür. Şehadet aslında bir zaferdir tüm nesillere ve çağlara.
Gülleri zakkumdan zehirdi sanki, ekiyordu tüm çiftçileri.
Ey münafıklar, yapın yapın yapacağınızı yapın. Yüce Allah sizi mutlak görüyor. Resulü ve müminler de sizi güler bir görüyor. Yapın, hesap günü var.
Bir yiğidin kanı kalkıp coşunca, açığa çıktı şeytani yüzleri. Bir yiğidin kanı kalkıp coşunca, açığa çıktı şeytani yüzleri.
Yani Ramazan Hoca çok kıymetli bir ilmi güçlü olan bir insandı. Takip ettiğimiz bir hocaydı. Çok düzgün bir insandı. Belli ki inanç sahibi olmayan insanları rahatsız etti. Din istismarı yapan insanları rahatsız etti ki onu katlettiler.
Ya bütün dünya senin olsun, iman benim olsun ya. Keşke Allah bana tek imanı verseydi, hepsine para verseydi ya. İman daha iyidir. Ne yapacak bu dünyayı? İki lokma yesen de gidiyorsun. Din tüccarlığını da sevmem. Uyarıcılar asla dinle geçinmezler.